Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün harika bir content buldum. Ee, videomuzun içeriği şu. Şimdi beş tane şöyle gördüğünüz gibi pek heh, şöyle kağıtlar yazdım. Kağıtların kağıtlarda da iğrenç şeyler yazıyor. Birkaç iki tane ödül var. Ee, onlardan bunlardan beş tane çekeceğim. Çıkanların hepsini karış, karıştıracağım. Ee, karıştıracağım. Ve burada da annemin hazırlamış olduğu annem hakkında beş tane soru var. Ondan her bilemediğimde bir yudum içeceğim. Ee, çok riskli bir video olacak. İyi seyirler. Önce içeceğimi e, yapmak için ne hangi şeyleri, kötü şeyleri seçeceğiz buradan. Kötü şeyleri dedim yani buraya yazdığım şeyleri. Bakın gördüğünüz gibi çektim. Ne çıktı? Tereyağı çıktı. Şöyle ters. Neyse. Tereyağı çıktı. Bunu katacağız. Şimdi bunu eleyelim. beş tane çekeceğim. on tane var burada. İkinci kağıdımızdan bunu seçtim. Çiğ fasulye. İğrenç. Şöyle. Çiğ fasulye. Bakın yine şöyle. İkinci şeyimize çiğ fasulye oldu. Bakalım üçüncü şeyimiz ne? Yoğurt. Yoğurt bence güzel olur. Şöyle. Ters mi oluyor ya? Neyse. Üç, üçüncüsü de yoğurt. Dördüncüsünü çekiyorum. Şöyle. İğrenç. Çiğ yumurta. Kusacağız galiba arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. O dört oldu değil mi? Dört mü oldu? Evet, şimdi bu beş. Şimdi beşincisi. Sirke. Ödüllerin hiçbiri çıkmadı gerçekten arkadaşlar. Ben çok şanssız bir insanım. Aşırı şanssızım. Yani burada da şanssızlığımı konuşturdum. Yani bakın diğerleri neydi? Ödül koymuştum ben. iki tane koymuştum bakın. Bakın diğerlerini gösteriyorum. Böyle. Bak. Şalgam vardı. Aslında o çıkmadı. Ona şükrediyorum. Ondan sonra Ne, mayonez vardı. O da çıkmadı. Bunlar ödül değildi. Şimdi asıl ödüller, evet. Bunların ikisi de çıkmadı gerçekten. Lan bir açamadım. <laughs> Heh. Çikolata. Ya bunu yazmıştım çıksın diye, çıkmadı gerçekten. Bu da muz yok. Tuzdu. Aa, bir dakika. Muz çıktı mı biz? Ben muz yazmıştım sanki bir kağıda. Bize ne çıktı bir daha bakayım. Tereyağı, yoğurt, sirke, yumurta, çiğ fasulye. Ha. Bardağın dışına düş düşmüş. Görmemişim. Neyse artık kendi aptallığım. Ee, şimdi bunların bunları karıştırmaya gidiyorum. Karıştırırken, blenderdan geçirirken zaten göreceksiniz. Kağıtları alıp blender'a geçiyorum.
Evet, şimdi annemin hazırlamış olduğu dediğim gibi şurada beş tane, kaç taneydi bir dakika sayayım yine. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altıymış. altı tane soru var. Onları cevaplayacağım. Bilemedi, bilemediğim zaman şöyle doldurayım. Bu iğrenç sudan içeceğim. Bu arada haz- hazırladığım, bunu hazırladığım kısma, sahneye müzik koyarım. Çünkü orada annem yemek yapıyordu. Fazla ses olmasın diye zaten konuşamazdım. Ee, oraya müzik koydum. Şöyle göstereyim bir daha. Aşırı iğrenç. İnşallah hepsini bilirim. Şöyle bir bardak su da aldım. Ama kusm asla inşallah kusmam, inşallah kusmam. Neyse. Şöyle altı tane soruyu. İlk önce bakın. Böyle karışık aldım. Arkasına, arkasında da şey var bu arada. Cevabı var. Annem yanımda yok. O hazırlamış. Arkasına cevapları yazmış. Arkasını şöyle görmemem için ben. Annemin en sevdiği meyve. Annemin en sevdiği meyve. Büyük ihtimal hmm, Kiraz mıydı, çilek miydi? Bir çilek diyeyim. İnşallah doğrudur. Arkadaşlar maalesef yanlış. Kiraz mıydı, çilek miydi dedim. Kirazmış. Şöyle. Ters oluyor bu arada kamera açısı. Üzgünüm ama sen, ben size söylüyorum. Kirazmış. Bir yudum içeceğim. İnşallah ölmem. Iı, aşırı kötü. Bu videodan sonra direkt tuvalete herhalde <laughs> karnım bozulabilir. <laughs> Gözlerim yaşardı. Şimdi diğer soruya geçelim. İnşallah bunu bilirim. Şöyle. Annemin en sevdiği içecek. Yani bunu bilmezsem gerçekten bana çok kızar ve üzülür. Annemin en sevdiği içecek kesinlikle çay. Yani yedi yirmi dört içer akşam, sabah kahvaltısından sonra, her zaman içer ya, çok sever çayı. Bakıyoruz, aslında bildim zaten. Çay. Bunda da içmiyorum. Arkasından bakıp cevaplıyorum e, diyenler için, kurgu olduğu diyenler için şöyle açayım soruyu. Arkasını bakmıyorum. Önünü biliyorum ama arkasını bakmıyorum. Çünkü önünde uzun yazı, arkasında kısa yazı. Oradan anlayabiliyorum ve önüne de zaten bakmam gerektiği yere annem çizik atmış, öyle bakıyorum. Siz ah, ama anlayamadım, yemin ederim anlayamadım arkadaşlar. Annemin en sevdiği şarkıcı. Annemin en sevdiği şarkıcı. Annem arkadaşlar büyük ihtimal eskilerden Neşet Ertaş, yani türkücü seviyordur. Bakalım, gerçekten çok merak ediyorum ne demiş. Ne? Michael Jackson mı? Anne. Michael Jackson. <laughs> Anne. Gerçekten Neşet Ertaş nasıl dinlemezsin ya? İçiyorum. Anne hep senin yüzünden bunlar. Oğlun, oğluna ne içirtiyorsun?
Çok kötü. Aşırı kötü. O sirke içinde var ya. O sirke buradan geçince böyle yakıyor. Zaten sirke çok içmek zararlı biliyorsunuz. Nefes kesiyor böyle. Son, inşallah son sorudur ya. Bakayım. Aynen son soruymuş. Allah'tan. Annemin en sevdiği çiçek. Annemin en sevdiği çiçek. Ee, ne olabilir ki? Ha, evet, şimdi hatırladım. Hatta bir videomda da söylemiştim. Bahçe vlog videosunda. Ee, demiştim ki annemin en sevdiği ve çok se- sevdiği bir çiçek zaten demiştim bu akasya. Yani şimdi cevap vermiş oldum. Annemin en sevdiği çiçek akasyadır. Son soru bunun olmasına gerçekten çok sevindim. Ve şimdi size cevabı gösteriyorum. Akasya. Burada sizden niye böyle gizlediğim hiçbir fikrim yok. Cevap akasya. Şu son yudum suyu da içeyim bari. Evet. Bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Ee, dediğim gibi bir hafta sonra çok güzel bir kamera gelecek. Belki şu anda çok kalitesizdir görüntü. Aslında bin seksen p'ye bin seksen p ama öyle olmuyor maalesef. Yani öyle gösteriyor video ayarlarında ama öyle göstermiyor nedense. Bu videoya like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ee, ve güzel yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Bu videodan bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz.